Selamlar YouTube'a. Biz Wishlerimizi birlikte atmaya karar verdik. Gece toplaştık. Ben şunu şöyle bir eli yapayım dedim. Sun. Burak dedi ki bir hallere giriyor. Aa, çiçek açtı. Çok güzel oldu. Güzelmiş. I like it. Ödüllerimizi alalım o primo. Wow. Hmm, paya. Hepsini al diye tıklayacağım mı abi?
Çok saçmalık ya.
Zort. Direkt al yok muydu abicim? Tamam. Aldık. Şimdi özet geçiyorum. Ben Nilo'nun silahını atacağım. Değil mi? Evet. Ee, Nilon...
Ama Nahida'nın silahını işaretleyerek.
Yok ya. Ya o riske girmeli miyim bilmiyorum. Hani şeye bakacaktık.
Bilemedim ben.
Dur ona bakalım. Ben ne kadar kaybetmişim, ne kadar kazanmışım.
Aynen. Bir tane site var.
Tamam.
Biliyor musunuz siz o siteyi?
Wish Counter diye bir site. Bak. Şimdi later later dur. Ee, Ezeli Yeşim Taşı'nın yirmi yedi yazıyor ama yirmi yedi değil bu. Ondan öncekiler gözükmüyor. Size de yayın açayım.
Tamam.
Bekle bir dakika.
Aç bakalım.
Ekran paylaş. Ekranlar. Sağ ekran. Açtım.
Evet.
Şimdi Nahida'nın silahını kazanmışım. Bu arada Ezeli Yeşim Taşı'nı ben kazandım değil mi? Nilo'nun silahını seçmemiştim. Jade'i seçmiştim. Kazandım.
Evet, sen Jade'i seçmiştin.
Aynen. Bunu da kazandım. Benim bir gece süzülen rüyalar.
Evet.
Ondan sonracığıma göklerin omurgasına kaybetmişim.
Yani.
Sonra şeyi almışım. Yani aslında burada ben
Kayıp kayıp
Ama sen Thunder'ı seçmiştin.
ama bak hayır ben burada Thunder'ı seçtim. Kaybetmişim, kaybetmişim, kazanmışım. Tamam mı?
Evet.
<laughs> Ama tikikler.
Olabilir.
Sonuç olarak Taşkıran Kızılboynuz ne?
Eee, Itto'nun silahı.
Itto'nun silahı.
Itto'nun silahı.
Kazanmışım.
Evet.
Göklerin kılıcı ne?
Şey, Skyward Blade.
Skyward Blade. Aha bak Homa'da kaybetmişim, kaybetmişim. Homa'yı üçüncüde almışım. Sonra Bela Söndüren'i tekte almışım.
Evet, doğru. İkidir öyle olmuş bu arada.
Sonra on bir tane atmışsın. Calamity almışsın. Calamity mi seçtin? Evet.
<laughs> Bak şimdi.
Evet.
Ee, kazandım. Kaybettim. Banner olarak bakıyorum.
Evet.
Kazandım. Kaybettim. Kazandım. Kaybettim. Kazandım. Şimdi kaybedeceğim. <laughs>
Hayır, sen Homa'yı seçmiş memiş miydin?
Ben Homa'yı seçmiştim işte, kaybettim.
Ha, kaybettin.
Göklerin kılıcı su sureti.
Kazandın. Şimdi kaybedeceksin.
Hay bela sömüreni kazanmışım işte.
Tamam, şu an kaybedeceksin.
Şu an kaybedeceğim. O yüzden Nilo'nun...
O zaman Nahida'nın silahını seç Nahida'nın silahını seçeceksin.
Evet. Nahida'nın silahını seçeceğim. Ben riske giriyorum abi. Aa, lanet olsun. Gireceğim o riske ben.
Atıyor mu? Önce Burak atmayacak mı?
Atayım mı? Ben atayım.
İyi hadi at.
Fark etmez, at at, fark etmez bana.
Ben atayım atayım.
Ha, rezalete bak.
<laughs> Çok, çok korkunç.
<chuckles> A!
Oha, ne oluyor oğlum?
What the fuck?
Ne? Öldü mü?
Şaka. Tek tek geçeceğim.
on iki pitisi vardı.
Aa,
A!
E kazandın.
kazandı mı lan?
<chuckles>
<laughs> Allah da belasını versin.
İnanılmaz.
Puh.
Gene o yirmi pide silah aldın hayatım ya.
İnanılmaz.
Aa, rezalet.
Dene bakayım daha.
İrezo. Ne?
Denemeyecek mi?
Dur ben Nilo'nun silahını seçeyim bari. Çüş çünkü.
Evet, doğru. Ben olsam ötekini seçmiştim. <chuckles> Yok yok.
Seçeyim mi?
Hayır hayır hayır, bu kalsın, bu kalsın.
kırk altı wish'im var ya, alamıyorum ki.
Evet. Bakalım.
A!
Oho!
Ne?
Oha oğlum, ne oluyor lan?
Yok artık ya.
<laughs> Şimdi kaybettim. İzle. Üçüncü şeyi aldım.
Falan.
<laughs>
R üç.
Refüj yapacağım.
F üç sayıyor.
A!
Oha
Aa, what the
Yay!
hayatım, çüş çüş çüş.
fuck?
Kolaydı.
Oh, what the fuck? İyi. İyi. Biraz da cookie atayım.
Oğlum ne oldu lan bir anda?
Biraz da <laughs> biraz da Nayda. Nayda C iki yapayım da görün.
Ha ha. Hayır.
O korktum, yemin ederim
Vallahi geldi
<laughs> Doğru
kalbime indi.
sandım ben de.
geldi ya. Puh.
Burada piti kaç yok gibi bir şey.
Aa, cookie'm oldu, yaşasın.
Moon
on iki
İyi, cookie'yi de aldın.
Knight
pitim vardı. yirmi iki otuz iki oldu. Tamam yeter.
E tamam. Aynen. Oha hayatım ya.
<laughs>
Çok iyi oldu vallahi.
Bir şey diyeceğim.
Hem Bison'un silahını aldım. <laughs> Hem de şey Nilo'nun silahını aldım. Ha söyle.
Bazo'ya T T D S falan verilir ya.
Yok ben, ben baktım da beş yıldız olarak bunu öneriyor. Em, Prototype Ember daha iyi.
Hmm.
T D D S eğer şeyle oynayacaksan, yani E M reaksiyonlu bir şeyle oynamayacaksan T D D S e, atak vermek istiyorsan normalde Ember en iyisi, en iyi seçenek.
Hı hı.
Ama beş yıldızlardan Nahida'nın silahı bayağı iyi.
Allah Allah.
Hmm.
Neyse.
Hmm.
Sen şimdi on iki pitim vardı. on tane attın. Nahida'nın silahını aldın, değiştirdin. yirmi tane attın. Nilo on ikini mi aldın?
E- evet öyle oldu gerçekten.
Aynen, gerçekten.
Bravo.
Bravo <laughs> bırak. Bana attırmamakta kararlı mısın?
Gerçekten Bilemedim şu an.
Aa, inanılmaz.
Atayım ya aman. Zaten bir onlu atacağım.
At at ya, kırk yılda bir at.
Fa- fark etmiyor.
Tamam.
Onlu mu atacaksın?
Kazansam. Bir tane gelmez mi tek onlu da?
Kaç fiti?
altmış dört pitisi var.
altmış dörttü galiba.
Bence onlu atma, tek tek at.
Öyle mi?
Silah mı atacaksın şeye mi?
Şimdi önce bir silah atacağım.
Dur bekle. Ben şu kokimi bir dakika dur.
Tamam, Burak'ı izleyelim.
Ben şu kokimi bir yirmi level yapıp mavişini de atayım. Hazır çok şanslıken.
At at.
Hıkıdık. Yükselt. Evet. Bunu da alayım. Vereceğim.
Dört taneyi attın mı şeyde ağaçtan aldın?
Aa, atmadım, onları da atayım. Bu beş tane. beş tane de buradan. Buradan pitisinin kaç olduğunu bilmiyorum. Gel, geldiği gibi atıyorum çünkü.
Gerek var mı ya? yirmi tane atan gelir.
<laughs> Gözünüz kalmasın ben.
Ah.
Fav ne abicim?
Ee.
Fav ne ya?
Her şey sarı gibi geliyor abi Büşra atınca.
<laughs> Doğru.
<laughs>
<laughs> Gerçekten öyle.
Ha, yok.
Ah be olsun.
Olsun, bir şey çıkmadı. Da dur pitimi geri alayım.
Ah.
Hı. <laughs> Attım pitiyi geri alayım.
<laughs> Gerçekten ya.
Cidden öyle.
<laughs>
Attığını geri aldı.
Şimdi ee, yayını izle.
Burak sen silah mı karaktere mi atacaksın?
İkisine de atacağım.
Hangisinde altmış dört piti var?
Silahta.
Hmm, gelir.
Silahta altmış dört piti var.
Silahta bir tane atsan da gelir abi.
Bence silahta tek tek at Burak.
Aynen tek tek at kanka.
Seçtin mi kız?
Seçtim.
Hı.
Ya muhtemelen altmış beşte gelecek yani.
Biz bunu dedik de yetmiş beşte gelir.
Önce makineyi ısındırsaydım biraz.
<laughs> Geldi. Ey, ne olur kazanmışsın.
Ne olur kaçıncısı olmasın. Ne olur kaçıncısı.
Ne olur.
Ay, ikinci kaç Nisut değil mi senin?
<laughs> Aa.
Hayır. Alt, alt hesabım.
Alt hesap. Nilo yok burada.
Ha bu diğer hesap mı? E, olsun.
Nilo yok burada.
Cookie'ye falan verir.
Yani evet. Enti bırak.
Şunu at. Şunu atayım.
At bunu at.
Önce bunu atmalıydım ben.
Ben ne yaşadım ya?
Evet ya.
Bu ne?
Bu da düşük <laughs> düşük bütçeli Kajnisut abi.
Düşük bütçeli kardeşim.
Tipi çok
Ger-
<laughs> Evet, çok
benzemiyor mu?
gerçekten.
benziyor bu.
<chuckles> Tamam.
Hı.
Şimdi atıyorum.
At at. Onun onun at.
Burada kaç piti var?
on dört mü ne?
on dört, on üç, on dört on.
Ha, atacaksın sen biraz buna.
Hı. Hadi.
Aa, Layla mı?
Aa Layla. Aa Layla var bu banner'da.
Evet.
Doğru.
Banner'da var ya. Hmm.
Doğru.
Cookie gelsin. Ne olur cookie gelsin. Al işte.
Flüt.
Bu hesapta cookie yok mu?
Var.
Hmm. C iki olsa güzel olur diyorsun.
C ikisi ne yapıyor ki?
C sıfır ya.
Ee, bu ya daha az hyper bloom yapıyorsun.
Alanı.
Ha.
Alanım büyük.
Daha sık hyper bloom yapıyorsun.
Ben de atayım o zaman.
Eee.
Ay geldi rezalet.
Nice.
ellidesin sanırım.
Zor. İyi.
Oha! Ne cookie adı be? altmış.
Millet aylardır cookie bekliyor ya.
A!
Ee?
Biz
İyi.
Oha oğlum.
Siz zamanında cookie neymiş çöp möp derken ben almıştım.
Atamadık, atamadık.
Siz siz çöp derken
Atamadık abicim, atamadık.
Atamadık.
ben almıştım çoktan.
Atamadık. Banner'ı kötü gelmişti.
Geleceği görüp.
Banner'ımız, fişlerimiz yoktu.
A! C C beş, C dört mü?
Ya.
Kaç oldu?
C beş oldu.
Bilmiyorum.
C beş
C beş mi
Çüş.
oldu.
oldu? C beş değil <unintelligible>
Evet.
Ha bu Refuge Wolf'lu hesap mı?
Evet, evet.
Evet evet Refuge Wolf'la hesap.
A!
<laughs>
Abi böyle bir Diluc yok bu arada.
Bir saniye, bir saniye.
Hmm. Ha C dört olmuş.
C A, dört olmuş. İyi,
dört olmuş.
Çok iyi ya.
güzel, güzel.
İyi.
Refuge Wolf'lu C dört Diluc. <laughs>
İnanılmaz.
doksan atayım ya, değil mi? Atayım.
Aa,
Kime atacağım başka?
Baizhu'ya atacağım da ben alırım bence Baizhu'yu.
Bayzu'yu yüzde bir milyon alıyorsun.
E başka kimi istiyorsun ki?
İyi.
Başka bir şey istemiyorum ya.
Wonder'ı istiyorum.
Ya Scar'a gelsen olur, üç nokta sekizde gelmesen olur.
Yani.
He. Gelir geri.
Katılıyorum.
on.
He, early de gelsin de yani.
yirmi. Evet öldü de gelse de C ikiye zorlayabilsen. Ne Layla çıkardın ne Layla çıkardın.
Yalnız, ııı, hiç ismi lazım değil çıkmadı, fark ettiniz mi?
üç. Evet evet.
Evet evet.
Çağırmayalım.
Allah kahretsin seni.
Geldi. <laughs> Adını alman lazımmış.
<laughs> beş.
Ha, iyi.
Abi C altı cookie oldu herhalde.
Gelmiyor, gelmiyor. Dedim yine gel
Gelmedi bu arada.
Hı hı.
Abi ikişer ikişer geliyor ya.
Evet evet. altı.
Gelecek herhâlde.
Bir onda.
Aynen, flüt geldi.
<laughs>
Imm, a kaç tane
Aa ne?
Yok.
attım ben?
What?
Daha yeni yetmiş küsüre.
Kaç tane at
Şimdi attığın yetmiş küsüre denk gelecek
Evet
Öyle mi?
sanki.
şunu aynen.
Evet.
Ne bileyim, sanki beş yüz tane atmışım gibi hissediyorum.
Aynen bak geldim.
A! He.
Aa ne geldi acaba?
E zaten rate up'ım vardı
Doğru.
<laughs> Tabii
kanka.
<chuckles> Bir an
vardı adam. Şaşırmana
Adam
bir an bir an şok oldum.
inanamıyorum.
sevinmek için rate up'ı unuttu ya.
A <chuckles> Belki bir tane gelmiştir.
<laughs> Belki iki tane çıkmıştı.
He. A!
Daha. İnti.
Bir şey diyeyim mi?
Tamam.
Burak bir beş yıl.
Bence atıyorum atıyorum ya.
Benim tanıdığım Burak beş yıldız gelene kadar atar abi bir tane daha.
Evet.
Atarım, atarım. Vallahi atarım ya.
Ata, alırsan C iki Nahida mı?
Aynen C iki olacak alırsam.
Kanka
Alırsan tabii canım.
Bence.
silahın da yoktu. Şimdi hem silahın hem C iki Nahida'dan olacak bak.
Silahım silahım yok.
Sil.
C artı Nahida'nın silahı ha Kajnisut çıktı rezalet. <laughs>
<laughs>
Tam Cookie'ye ver ya, Hyper Bloom Cookie'ye.
Olur mu? Yer mi?
Yer yer tabii canım, olur olur.
O neden olmasın ya?
C altı Cookie'nin oldu zaten.
Oldu galiba.
Cookie'yi gördükçe atasım geliyor.
Sen aldın daha ne? Buran gerçekten C altı oldu.
Olmuş. Evet oldu.
Evet şu an oldu. Aa kalktı.
Cookie'nin C altısı ne yapıyor biliyor musunuz?
A!
Ne oldu? Ne?
Ne yapayım?
Fatal damage yiyorsun, ölmüyorsun.
Ha, Hu Tao. Bacı Hu Tao mu?
Aynen bacı tutu aynen.
<laughs> Bacı tutu. Hadi bir tane erken ya.
Yok yok gelmiyor.
İnanılmaz.
Ah geldi.
Ah sonunda.
Geldi.
Hımm.
Geldi geldi Nahida gel.
Ne olur.
Kanka atlaya basarsan Nahida gelecek.
Basıyorum.
<laughs>
Bas.
Zort. <laughs> Bu kaç oldu C?
Atmayaydın. <laughs>
<chuckles> Gerçekten.
<laughs> Atmayaydın. C kaç oldu şey Jin?
Jean'im mi?
Ana hesapta mı C dörttü?
Evet evet ana hesaptan.
Ha.
Dur bakayım.
<laughs> Burada, burada da C
İyi iki olmuş
Burada da
altıya gidiyor.
burada da.
iki abi.
<laughs> Ya inanılmaz ya.
iki.
Benim C iki Jean'im neden yok abi ya?
iki.
Ben de istiyorum.
Bir şey diyeyim mi? Atsam mı otuz ya?
At at.
At at zaten.
Aa bundan sonra.
Ama Baizhu evet alamam o zaman.
Kanka bir şey değil mi?
Aa Baizhu alamaz.
Sıçtın zaten Baizhu'ya şu anda yani.
Hayır dur dur.
Ha gerçi alır ya,
Rate
Bence rate up'ım
rate up'ı var.
up'ı var.
var, rate up'ım var.
Rate up'ı var.
Hmm.
Ya C bir yaptım.
Bence al.
Bir sonraki banner'da C iki yaparsın Burak.
Bence de, bence de.
Bence de ya.
Bence de.
Bence de yeterli.
Katılıyorum, katılıyorum.
Bir tane at. <laughs> Gelirse gelir.
Bir tane o bence bir tane onlu atabilirim.
Bence de bir tane onu atabilirsin.
Ki ilk onlu da yüksekti değil mi gelme şeyi?
Aynen.
Yok.
Öyle öyle.
Öyle öyle. Biz kendimizi öyle kandırıyoruz. Sana ne ki?
Ya öyle bir şey var diye hatırlıyorum. Tamam, bu asla çıkmıyor.
<laughs> Bundan gelmeyecekmiş.
<chuckles>
Yok.
Tamam olsun.
Olsun, sağlık olsun.
E bir şey diyeceğim.
Olsun canım.
otuz pitin olur gelmezse de.
Ölmedik ya altıymış.
Gelirse otuz piti de C iki Nahida da iyi. Ama rate up'ını kaybediyorsun.
Katılıyorum.
Ama ka- alırsın ki. Bayağı bir şey kasılacak. Abi ne cookie yağdı ne cookie yağdı ya, inanılmaz. Tamam
Tamam gel.
Kendi kendinizi nasıl güzel kandırıyorsunuz ya.
otuz pitin hayırlı uğurlu olsun.
<chuckles> Tamam gel. Dur şu beşi de atayım. Şey
At.
At at.
olmasın sonra.
<laughs> At at.
At at.
Semirek. Bunların hiçbirini yayına vermemiş düşünsenize.
Sağlık olsun.
Ben de atacağım.
Tamam, garanti Baizhu'm var ya.
Aynen.
İki tane de atabiliyorum.
Gerçi bir tane daha, iki tane daha atıyorsun aynen. Abi hepsini C altı yaptım Burak.
Ben de atabiliyorum. Abi gerçekten öyle oldu.
Evet.
Aynen. Bir de öyle bir utility banner ki.
A, ge a!
Aa yaşasın.
Aa geldi, helal lan.
Early early early'msi geldi.
Helal lan. Early geldi. Nice.
Öyle öyle güzel bu. kırk falan bu.
otuz otuz beşlerde falan, kırklarda falan geldi. İyi. Üç...
seksen K Hyper Bloom attım.
Bayzo bekliyorum. üç üç wish'im var. <laughs>
<unintelligible> üç beş sıfır pity rate up yok. <chuckles>
<laughs> Ay, ay.
İyi oldu. İyi oldu. Güzel oldu ya.
İyi aldı, iyi aldı. Ben bu hesabı almasan da olur. Ana hesabını alacağız zaten.
Doğru, doğru.
Ya kanka.
Hasılatı görelim. Ha ne?
yetmiş K Hyper Bloom damage atacaksın. Ne yapacağım Baizhu'yu ya?
Aynen ya.
Kesin bilgi mi?
Kesin bilgi.
Kesin bilgi vallahi kesin bilgi. Of of, of çok iyi.
Hem bir de artık Cookie ile de oynayabiliyorsun.
Hı. YouTube'a şey de atarız.
Word ya ben
Jake'in ayı da. Hı hı.
Aynen.
<chuckles> Ya zaten bu C iki Nahida şeyim vardı yani.
Bu da C altı.
İsteğim vardı.
Evet evet.
C iki Raiden gibi bir şey ya.
O s Aynen, aynen.
Yani o kadar büyük patlama yaratıyor yani. Oğlum hepsi C altı olmuş lan.
Sıfırdan sıfırdan Layla ve hiç, eee, off banner karakter gelmedi sanırsam.
Evet ya. Bütün banner'ı sömürdü.
Evet.
Evet hiç gelmedi.
Hep üçü geldi.
Aynen.
Aynen öyle.
Doğru.
E, ikişer ikişer geldi bir de böyle. <laughs>
Aynen.
Evet.
<chuckles> Güzel oldu.
Aa bunun mavişini atsana.
Aha, doğru, doğru.
<coughs>
Ne oldu kuzuşum? Oynadık işte bir saat oyun. Afiyet olsun.
<chuckles>
Sesi geliyor mu ya size kadar?
Geliyor geliyor.
Geldi.
Salak. Ben açacağım bu arada.
Neyse, bir şey mi kaldı?
Evet. Var. on dört wish'im var.
Gaza geldi.
Atacağım.
Atladı.
E, gelmedi. Tamam.
Öyle bir dinayı da
Burak'tan mavi hiçbir şey gelmiyor bu arada.
Evet.
Gelmedi. Sıfır değil mi hiç? Yo, flüt çıktı.
Hiç gelmedi kanka.
Bir tane flüt çıktı ya.
Aa bir tane flüt
Evet.
Sağ olsun.
çıktı. Aynen öyle. Sağ olsun gerçekten.
Hmm.
<laughs> Dur hadi ben de atıyorum. Yayını bırakayım.
At.
Ulan ben böyle izliyorum ya sizi sadece.
Ehek ağlar. Senin kazan ve zonklin yok. Nahida yatalım.
<chuckles>
Hı.
<laughs> Şu dört Allah. Dur kafayı yedim. Dört, üç tane daha atacağım. Sonra on atacağım.
Ah be.
Yemin ederim Büşra'nın her attığı beş yıldızmış gibi geliyor.
<unintelligible> <chuckles> Katılıyorum. Gerçekten öyle.
<laughs> Kıskanmayalım.
Atıyor atıyor bir iki onlu atınca hele bir iki onlu atıyor zaten sarı parlıyor hemen.
<laughs> Geldi şimdi.
<laughs>
Ah.
Nazarınız değdi nazarınız.
Vallahi.
İyi Kukin oldu
Ay,
Ana C bir cookie
güzel.
Cookie nice.
oldu. Bir tane daha atacağım.
Aha, bir tane daha, bir tane daha.
Bir tane daha. Ne olur gelsin ya. Ben böyle böyle banner sonuna kadar atarım.
Aha, ah be!
<laughs> Bir tane
Cookie Cookie.
Bak.
daha cookie. Bir tane daha cookie.
Vallahi Cookie.
Geldi.
Ah lan.
Puh.
Ah be!
Hmm, doğru. Dorilendik.
Olsun, olsun.
Ne C bir cookie mi oldu?
Güzel.
İyi.
Hı.
Ayna da gelmiş.
O alan C birde büyüyor işte.
Ha şey.
C iki yoksana bak bir.
O kim? Çemberi süresi üç saniye.
A! E'sinin şeyini uzatıyor.
Hmm.
Süresi artıyor. Yani rotasyonda süre artıyor.
Çok iyi.
Çok iyi bayağı C ikisi.
Bayağı iyiymiş.
Ay asla oynamayacağım Charlie'yle.
A, ben farklı bir şey dedim ama yayının başında. Daha daha sık Hyper Bloom yapıyorsun. Tabii de tek rotasyonda daha sık Hyper Bloom yapıyorsun aynen.
Yani, tabii canım, tabii.
Yani ben şey E'sinin o şey yapıyor ya, saçılıyor ya, onun
Hâliyle öyle.
Hı hı.
hızı artıyor falan diye düşünmüştüm.
Hı, yok. Ben öyle öyle gibi söyledim ama ben. Değil mi?
Ha öyle anladım evet.
Evet, yok ben sanki öyleymiş gibi söyledim.
C dört olmuş bu da. İyi.
Yeter.
Hasılatımız Miko. Bir şeye daha bakacağım.
Of.
Hmm. Karakter arşivi. Faruzan'ım yok. Faruzan gelecek. Free verecekler.
A, doğru.
Bakıyoruz. Evet tamamladım sanırım.
İkan.
Yulan yok zaten bir daha gelmeyecek.
Zaten alamayacağım.
Qiqi yok.
Çiçim, çiçim yok aynen. Çiçim hiç yok. Ya beş yıldızlar değil de benim için dört yıldızlar önemli. Bir tek Faruzan kalıyor. O da alıyorum. <laughs> İki.
Vay.
Yine tamamladım dört yıldızları. Ya yak.
Darısı Kirara'ya.
<laughs> Dur darısı Kirara'ya gerçekten. Yok değil mi vişim mişim benim? Bir yerden alamıyoruz mu vişmiş?
Yok yok.
Yeni...
Hadi yallah yallah.
Eli eli kaşınıyor.
Her elin kaşınıyor. YouTube'a izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bye bye.
Video başlığı belli ya.
Evet evet. Ney?
Çek.
beş dakikada elli sekiz tane beş yıldız ne bileyim öyle bir şey abi. İzliyorum ne atsanız beş geliyor.
İnanılmaz. Haydi bay bay.